Merhaba. Bugün sizlere Candida'dan bahsetmek istiyorum. Bağırsaklarda yararlı mikroorganizmaların bağırsak floramızı oluşturduğunu biliyoruz. Bunların patojen mikroorganizmalar lehine yer değiştirmesini biz disbiyozis diyoruz. Bu olay meydana geldiği zaman en hakim mikroorganizmalardan biri kandidalardır. Kandida çoğunluğu oluştuğu zaman ciddi anlamda toksin üreten bir mantardır kandida ve karaciğerin detoksifikasyon kapasitesini yorar. Demir, magnezyum, A vitamini, B grubu vitaminlerin emilimi engellenmesiyle beraber çok ciddi halsizlik ve yorgunluk hissetmeye başlarız. Yine bağırsak semptomları kabızlık ya da ishal, gaz, şişkinlik yakınmaları kendini gösterir. Salgıladığı toksinler immün sistemi baskıladığı için bağışıklık sistemimizin çökmesiyle beraber hastalıklar daha fazla meydana gelmeye başlar. Bağırsak florasından mantarın vücuda yayılmasıyla birlikte ağızda oral kandida, pamukçuk dediğimiz halk arasında, vajinal dirençli mantar enfeksiyonu, tırnak mantarları daha fazla görülmeye başlar.